Bir kadın ve ondan yaşça küçük olan biriyle de bir ilişki yaşama. Burada bir mağduriyet var mı benim gözümde? Yok, her ikisi de yetişkin. Turan Bey, siz bu e, kızınızın Cuma ile olan işte evliliği ve nişanlılığını, e, bu sürecini, e, ilişkilerini onaylıyor muydunuz?
Yok.
Niye istemiyordunuz Cuma'yı?
İstemeye geldiler. Baktım sevmedim çocuğu. Ben dedim vermem dedim anasına.
Hı hı. Dürdane'ye.
He evet. Ondan sonra dedi kız istiyor dedi.
Hı hı.
Geldim sordum. Kızım dedim seni vermiyorum dedim. Bu da demedi mi? Ben giderim vermedin mi dedi.
Kaçarım.
Ha.
Kaçarım mı dedin Dilek?
Evet.
Vermezsen kaçarım dedin. Hı hı. Sen de kızın üzülmesin diye mi?
Evet öyle.
E, sık sık size geliyor muydu e, Cuma?
Ben daha değildim. Gelirmiş.
Siz dağda nasıl, ne yapıyorsunuz?
Çoban. Çobancılık
Çobanlık
Ha, ha.
yapıyor, evet.
yapıyorsunuz. Kalır mısınız dağda, döner misiniz genelde?
Yok. Gittim bir ay kalıyordum.
Yaylaya çıkıyorlar Esra Hanım bunlar. Yaylada çobanlık yapıyor.
On beş gün bir ay.
Evde kimler kalıyor?
Benim eşim bu. Bir kızım daha var. O.
O.
Hı.
Yani evde iki kızınız ve e, Güldane kalıyor. Ee, çok gerçekten yani aklım almıyor. Hele Dilek'in şu halini gördükten sonra e, daha da insan üzülüyor. E, bir, bir video daha varmış şakalaşma gibi olan ama e, şaka diyemeyeceğimiz türden.
Seninle gülmek, hayatı seninle sevmek isterim.
E, bu videoları hep sen mi çekiyorsun Dilekçe?
Yok, kardeşim çekiyordu.
Kardeşin çekiyordu.
on altı yaşında kızı var.
E, hı?
Kız, on altı yaşında kız kardeşi var.
Hı hı.
İkisine çektiriyor.
Ha, bu şakalaşmaları kimin telefonundan çekiliyor?
Evet. Kız kardeşinin bunun ikisinden.
Kız kardeşinin telefonundan.
Esra Hanım onu bulun buraya getirelim. Hepsinin hesabını versin bunlara.
Yani şimdi insanın bunu duyduğunda kabul etmesi çok da mümkün bir durumda değil.
Biz köye çıkamıyoruz. Milletin yüzüne bakamıyoruz.
Niye çıkamıyorsunuz?
Ne bileyim.
Sizi hiç aradı mı ee, anne ya da eşiniz aradı mı Dürdane?
Aramadı.
Soramadım.
İletişim kurdu mu yani, size haber gönderdi mi, bir şey söyledi mi?
Bunu bir aradı. Bu hani vurdular, vurdular, o akşam aradılar.
Kaçtıkları akşam.
Ha, yok
Ne dediler?
Kaç, kaçtıktan bir gün sonra aradılar.
vurdular. Ha bir gün sonra.
Ha, bir gün sonra.
Biz gittikten sonra da hala kızı diyor ki hepsini diyor anlattım ben diyor.
Ha.
Hepsine diyor halamgile falan köylülere falan diyor. Kıza olmadık lafları sayıyor hala kıza.
Neler söylüyor Dilek sana? Anne? Dilekçim, annen sana ne diyor?
Niye diyor anlattın her şeyi diyor. Ben varken anlatmıyorsun da şimdi mi anlattın diyor.
Sevmiyordu zaten diyor.
Seni sevmiyor diyor, beni seviyor diyor. Senden ev.
Bunu sana mı söyledi?
Evet.
Komşular da vardı bizim evde.
Hı hı.
Bunların yanına gelmişti komşular.
Hı hı.
Onların yanında epey bir şeyler saydı buna.
Hı hı.
Seni sevmiyordu Cuma, seninle evlenmeyecekti.
Hı hı.
Epey kızlara bir şeyler saydı. Bağırdı, çağırdı telefonda. Ben kötü bir şey yapmadım ki. Yapacak, yaptığım kötü bir şey değil ki ne diyor. Utanacak da değilim ben diyor. Utanacak bir şey de yapmadım. Siz, evet, evet.
Yaptığım kötü bir şey değil, utanılacak bir şey değil.
Babanız da diyor yaylaya gitmeseydi o beni itti diyor onu Cuma'ya diyor. O adam geçim derdinde gitmiş.
Hı hı.
Yaylaya çobanlığa gidiyor kendi. Ya insan olan yapmaz ki bunu damadıyla ya.